Selamlar arkadaşlar. BRİAR aldım arkadaşlar. Briar'ın böyle çok enteresan ölümsüz build var. Onu deneyeceğim. İnşallah jortlamayız abi. Buraya top Mustang kardeşim yardım edersen teşekkür ederim. Çiçek galiba. Bu çok sağlam ya. Öküz gibi tank yapıyor size. Ama ürün biraz jort. Yani ürün anlık güzel vuruyor, sonra jort diye bir rakip takımlar çok tank kasarsa duruma göre anlayacağız. Vurun kanka, vur vur vur. Biz el vur lan, bir şey vur lan. Ne öyle. Buna W atmayacağım ya. Smite atacağım. Ha, vurdun ya okey. Son W vurdum. W vurmak lazım ama böyle soğanla vurmak lazım çünkü eksik cana göre vuruyor. Böyle anlık vurmayın o yüzden. Bekleyin biraz öyle vurun. Şurada hiçbir işe yaramıyor ya. EMI site'dan Q'ni açtık. Yazsaydık keşke. Abi Q'ni açtım lan ben. Hani çağları var ya, ayda bir kere oynayınca böyle oluyor işte, karışıyor iyice. Ben niye zor kestim bu diyorum. Açsak çok bir şey değişmiyormuş bu arada. Bunlar ölüyor zaten her türlü. Önemli büyük kesmekte. Doğru. Kriti fazla vuruyordu. Neyse. Topu campleyeceğim ben. Çok hızlı topa gidip topu campleyeceğiz. Toplayın ekmek.
All I have to do is look at a bunch of and I become more powerful without any killing at all.
Gidelim bu Tık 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 tık. Güzel. Çok vurmuyor. 150 vuruyor. Çok fazla hasar yok da kanamayla var. Hızlı kesiyoruz sadece jungle'ı. W ilerleyelim. Güzel. Buradan topa doğru gideceğiz güzelce. Ne. Biraz orman işini sevmiyorum ya. Kesme uzun sürüyor. Bu ne yapıyor burada? Oo, bayağı pişman değil. Gitsek mi? Geliyorum ya. Level'de alsam iyiydi ama çok gitmiş arkadaşlar. Yani bu wave itecek, pozisyon kaçıramam. Bu lingir itecek yukarıya.
Do it. I'm not. See these wax seals on my belt?
Güzel. Güzel güzel güzel. Bunun teleportu var mı lan? Şuraya it hadi. Hadi it. Ona da vur, güzel. Tamam. Lane pushladık arkadaşlar. Level de aldık. Nice. Rakip jungle zinza okey. Ay burada kill var. Yer mi ya? Yer mi yer mi? Hadi bakalım. Değil mi? O base atar Asol. Atmadı. Varsa keseriz. O. Bundan zor ama kesti zaten ki. <laughs> VP. VP. Aa bizim set trollemiş ya. Set trollemiş gibi sanki. Biliyorum. Abi bu ne ya?
Abi adam yürüyüp çıkacak mı ya buradan? Abi ne? Beni görüyor mu ya bu? Beni görüyor galiba herif.
Savor this.
Öldüm kanka. Tamam güzel. Nice. Nice güzel. Well played. Nerede atmış o çim herif? Ne ara attı acaba? Görmüşler beni gereken. Böcekleri alabilir miyiz hemen? Tamam böcekleri alırız ya bence. Base atmadık ama. Şöyle yaparsam canım fullenir aynen. Böcekleri de alırız. Güzel. Deus'a girsek mi flash yok ya. Gözüktük lan biz giderken. Gördü bizi ama. Adam ayakta yok. Gel gel gel. Şap şap şap. Süper ya. Abi tam plan iyi işliyor. Topu campleriz dedim. Topu campledik. Plan iyi işliyor gördüğünüz gibi.
Stomachs are rumbling.
İtilmiyormuş lan bunlar. Allah cezanızı vermiyor. İtilmiyormuş. Neyse böyle keseceğim bunu. Xin Zhao gelirse öldük bu arada. Bana smite atacağız. Base'leyeceğiz. Paraya bakar mısın? Öf çok iyi. Para çok iyi. Full AP oldu mu? Hı. Güzel. Char OP ya. Niyeyse çok OP Char. Şöyle yapacağız. Tık tık tık. Okey. Bir şey almayalım. Bir var tarayıcı yapalım.
Hear and see
9.45'te geliyor bot. Unutmayalım onu. 3'e basacağız bot 1'de. Güzel. Tam pet deyince 6 olacağım. Güzel bu atarsak keseriz herkesi. Botumuz yeniyor. Top yeniyor. Topu güzel campledik. İş yaptı. Mid lane'e gank atmak yok. Adam kesti ama Asol taşır yani. Hani farmda iyi durumda. Asol cidden tehlikeli arkadaşlar. Vur bir tane lan. Süpersin. Aferin lan sana. Execute yedi bir de. Okey. Biliyoruz adam ölse daha iyiydi. Shutdown olmaz en azından. Ben bazen support ölünce üzülenleri anlamıyorum abi. Support kill alsa ne alması ne adam eski eleman. Yani late game'de, mid game'de hiçbir şey yaramıyor supporter. Ama early game'de iş yapıyor tabii. Early game taşıyor. Late mid'de de sen taşıyorsun. Ece de bakmadı. Ece nereden acaba? Boom. Vur ya. Yanarak ölür mü sizce? Ölüyormuş. Ben böceğim nerede benim? Şuraya bakayım bir. Ejder'e alıyorsa adam bu site'da. Okey. Adam gerek yok da ultim. Menzili de yüksek ha ultin. Atsam mı lan şuraya? Dur lan deneyeceğim. Deneyeceğim lan. Dur lan deneyeceğim.
Anger's always
Abi sıyırdı ya.
but I know
NT NT. İyi denedik. Gelse çok epik olurdu.
Tamam, bir daha gideceğim zaten. Yani ultinin çok önemi yok arkadaşlar. Zaten adam flash'ı geliyor. Dive'lar keseriz. Set tanklarsa kesiyorsun. Ghost da gelmiş. Şunu alalım.
Last time I licked a gromp, I sneezed 3 days.
Nerede dursak acaba? Topta kule altına kalalım bence bu site'ın yürüyüp ya. Tamam, şurada durabiliriz. Aa, ward varmış. Geliyorum. Dive'larız ya.
Different? Just that you're strong.
Dive'larız adamı.
And I'm strong. Hurry.
Bunu çok güzel dive'larız arkadaşlar. Burada ward varmış. Gitmesi lazım. İkisini mi beklesek acaba? Sizden red'e gidelim ya. Bence buraya gidelim. Yani deneyeceğiz.
Ears have a nice mouthfeel. Very.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Ölmez inşallah. Çeliyorum. O ne? Burada kimse yok. Allah Allah. Jinza nerede lan acaba? İcade falan mı? Alacağım ben bunu. Bayağı iyi olacak çünkü red'im bitiyordu. Resetlenecek.
Looking tasty.
Ultimiz bir daha geliyor. Attık bir işe ama da dive atmamız lazım. Zor ya dive. Bayağı zor işte bir şey. Burada şey varmış. İyi güzel. Gözükeceğiz. Tam gözükmeyiz şimdi. İsterse dive'larız.
I was made for this.
İt it. De girelim lan. Buradan yutturamıyorum adamı. Nasıl oluyorsa o iş. Hadi ya işine bak. Yine flash her şeye bastı aynı anda. Şey nerede ya Xin Zhao? Allah Allah. Xin Zhao'yu göremiyorum oyunda. Benim ormanda mı acaba? Garip. Garip abi, Xin Zhao yok. Ya, smite koydum. Böceklere girebiliriz de yani canları çok. Haşmetli alıp girsek daha iyi olur. Bence base Haşmetli böcekler yapalım. Kuleyi de rahat açarız. Kuleye de tek atarız yani. Xin Zhao nerede acaba ya? Xin Zhao AFK mı? Neyse alacağım ya. Bilemedim Xin Zhao AFK mı değil mi? Anlamış değilim yani. Bu arada her videoda kedi götü var, fark ettiniz mi? Dışarı çıkamadı ya. Küstü bana. Kapıyı açmadığım için götün döndü yatıyor. Xin Zhao DC yemiş. Kesin DC yemiş. Böyle kalması imkansız.
Buraya gelecek bence o ya. Biraz dışarıda keselim. O suyu kesmesin lan. Buna dön, buna dön. İyi bari şey atınca dönüyor. Okey. Gelmez ya bence. Adam level düşük. Gelecek mi sizce? Gelmez bence. Gelmez gelmez. Ben buradayım diye Yasuo korku attı adaylarım diye çocuğu. Oraya ward atmış.
Not to write the needle on first.
Yani vardı kese dayılardık ama. Aha bu ne yapıyor? Kesemez değil mi set onu? Vardı kessen gank atacaktık lan. Bir ulti denesem mi ya? Bir dur bir dur bir dur. Bir dur lan. Dur.
Why can't I eat?
Ha geldim. Kaç. Oğlum, o adam öyle bir götürüyor ki benden kaçırıyor. Her attığında adam benden uzağa gidiyor abi. Yapmasa iyi yani. Neyse nice camp. Yani kanka Yasuo top yapıyor yani. Acımayız söyleyeyim.
Already?
Yasuo top yapan adam acımam acı. Burada geziyor bu. Oğlum adam 5 level 7 oldu. Ben 8'im. Nasıl oluyor bu iş ya? Vuruyor mu lan kuleye? Vurmuyormuş. Neyse gidelim kuleye aldık. Red'e gideceğiz. Base atalım, çok para var. Mangır yiyelim arkadaşlar. Mangır bir yensin. Mangır bir yiyelim. Mangır mangır mangır. Şunu alacağız.
Whether it's a splash of limb, cold blood.
Bir tane daha kılıç alacağım. Şu an aşırı OP yani çok fediz. İtem bitiremedi kimse. Biz item bitirdik. Bunun avantajı var üstümüzde. Biraz da orman dönmeye devam etsek jungle eşyasını bitirsek iyi olacak. Çok geri kaldık. Onunla makine Leon'u da al bence. Kesemem kimseyi ya. Süpersin lan. Onu da yakaladı. Tut. Ha, X öldü.
What were the principles of
Neeko var ya cin gibi oynuyor, cin gibi.
hit them before they and
Çok iyi oynuyor. Midimizi beğendim ben. Ulti falan saklıyor bilerek adam otursun diye oturttu adamı. Aferin lan sana. Haşmetli ile hepsi ayağına vuramayan ben. Mükemmelim. Oğlum base at set. Set bir base atsa 50 tane item alacak. Hala base atmamış çocuk. Neyi bekliyor acaba? Atılmış base artık ya.
you and your kid.
Evet basa git la. Harca. Parayı harca lan. Çocuk 100 tane gank attı sana. Harca parayı artık. Mangalar harca kardeş. Mangalar iyi. Plate alın lan. Skatı mı kesiyor?
If sweaty animals,
Yasuo skatı mı kesiyor biliyorsun değil mi kanka?
that mean there are sweet things too?
Allah cezanı vermeye ya. Adam nereye gitti ya? Ne yapacak acaba merak ediyorum.
Feeling's different now.
Ne oldu? Ejderha üfledi gitti, bir şey oldu. Ben de ejderha dalacak zannediyorum ya. Skatı verdi. Neyse canı sağ olsun. Red 17 diyor. Adam red değil. Çalacağım. Smite'im yok ama keseriz.
Ama burada böceğin var mı senin?
To be blood?
Böyle ne gitti ya sen? Adama tek attım usta. <laughs> Unstoppable. Usta gelir mi? Gelirse keseriz bence. Oo, ulti multi attı herif. Tamam oğlum bir dakika lan. Şu, nasıl oluyor iş? Öldük lan. E atınca ulti atabildi bana lan. Çizgiye mi yok hani attığımızda? 7 saydı mı acaba? Bilmiyorum, bir şeyler oldu mu anlamadım. Kes kes lan şunu. Kaç. Trolledik ya. Bir şeyler yanlış gitti orada. Beklemedim bir şeyler oldu. Beklemedim bir şeyler oldu orada. Bir şeyler yanlış gitti arkadaşlar. Niko'yu asayım ya. Vur şuna. Aç at. Abi yok mu şu an? Kaçmasın. Allah gitti. Troll neyse. Sett niye yardım etmedi ya? Asol fena iğrenç bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam ağzımıza üfleyip üfleyip durdu bir saat ya. Neyse. Asol ultim var. Gidip kesebiliriz. Ultim değer mi ya ona? İyiydi. Bay bay.
People think way too hard about fighting. Just point the
Bay bay. Smite aldım. Smite'a basit aldım abi. Neyse aldık ya da lafı. İntikamımı aldım Asol kardeş. Dikkat et de yani adamı çizerler söyleyeyim. Lan Q bozuldu. Neyse. Vursun bakalım. Bunları keserken bilmiyorum. Şampiyon güçlü, zayıf, böyle bir çok arada bir şey. Jungle'dayken zayıf orman dönmesi. Ama gankleri çok OP abi. Ve bu W'su çok OP. Bir anda can veriyor. Hızlı geliyor. Atıyorsunuz bir daha geliyor. Hızlı geliyor. 9 saniye. Hemen geliyor geri. Bastım 4 saniyede hemen gelecek. Jungle temi hala etmedim lan bizim. Bu ne oğlum? Oha. Orman dönmemişiz. Bitirelim onu ya. Üf ne vuruyor lan öyle. Yine mi set ölüyor bir şey oluyor. Yetişebiliriz belki ya. Kaç kaç geliyorum. Hadi işine git ya. Anladık, saldı galiba. Set güzel oynadı. Sol ya, Sol çok güçlü. Kıvamı gelirse yorar bizi herif. Benim W mi çalışmadı? Çok erken attık. Güzel. Bunu isteyen varsa alsın diyeceğim de can eşya etmeden de bölüşemiyoruz. Bundan sonra alsak olurmuş.
Şimdi botta neler yapıyor ya? Oraya mı gitseydik? Bota gitsek iyi olur. Bitti mi? Tam bitti. Oo. Daha ölmem. Yani bu saatten sonra kesemez arkadaşlar. Bitti oyun.
Someone say they're having
Ölümsüz moda geçtik. Jungle'ı komple pet diyelim.
and people say I'm hungry.
Levelimiz az kalmış. Farm çok az. Dönemiyor ki orman çar. Çar orman dönemiyor ki. Ay kesemezsin onu. Keserse yorar bizi. İyi kötü oynadı. Kesse yorardı. Aha kesti. Bu da tank kasıyor. Aynı build yapıyor benden. Bu da tank kasıyor. Ultim var değil mi? Var. Gel buraya. Aha. Son tut kesik kesik. Sandın oldu kanka. Ya da aşağı. Güzel güzel güzel. Baba iyi oynadık ya burayı. Yerine müdahale arkadaşlar. Bota ilk defa bir gank attık yalandan yani. Ne haber? Gel keseyim sen gel. Böceği açsam ya buraya. Açayım böceği. Küçük oldum ben bu çocuğa. Duvar vursam ölür bu. <laughs> Şattan verdim. Word değil ya adama. Ama çok tatlı öldü be usta. Değdi yani öldürdüğüme. O tatlılık güzeldi. Nasıl bokşok yapıyordu bana bam diye. Ya arkadaş ya şu item var ya çok OP bir şey. Köpek gibi araya verdi. Kuleye bak 4 durmuş. Red'den olsa belki yaşardık. Biraz daha tanklaşırsam kule altı gibi çıkacağım. Vuramam mı ya oraya? Totem olmuş koşuyor. Manyak. Kule vursanız alırsınız oğlum. Ya vur kule vur. Niye vurmuyorsunuz? Lan kule vurun lan para gelsin lan. Çok kötü camp. Baksan 0-10. Biri camplemiş bunu. Kim acaba? Biri çok fena camplemiş. Yasuo ha. Oyna baba. Yasuo arkadaşlar ben size çok güzel bir taktik vereyim. Bak lig atlamak istiyorsanız ben yani bu serverda 10 sezon üst üste challenger oldum. Hem de 3'er tane kastım. Hem de sezon 3'ün başından beri kastım yani. Böyle en zor dönemde kastım. Şu an challenger falan tek ayak parmağımla kasarım o durumda. Ya size şöyle söyleyeyim. 3 tane char banlıyorsunuz abi, her zaman challenger'sınız. Bak char'ları söylüyorum. Kardeş aman diyeyim haş. Çek bakayım onu Blitz. Ah lan Blitz lan. O flash neydi oğlum? Yasuo topa mı gitti oradan uçarken lan? Ne yaptı?
Yapma be usta. Niye öyle oldu o? Nasıl oldu lan? Stunlayıp geri çekti. E mi bassaydık? Anladım hocam. Okey, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Adam iki kere shutdown verdik de taşıyabilir. İki tane yaptık çocuğum. Adam bizi stunladı. E'si de içine çekti arkadaşlar. Normalde yakalardım. Char geri döndü bir anda. W'sunu arkaya döndü yani. Minyona döndü. Garip şeyler oldu. Orada çok garip şeyler oldu. Şu red'i çalsak daha iyiydi şu anda da. Neyse, baron alalım ya. Beyler. Barona yardım edecek var mı? Set alalım mı? Set de alabiliriz baronu. Maçın Ruz'a gidiyor. Asol'e bak. Aba! Asol maçı taşısın ya. Hak etti. Yoksa taşacak hiç herkes ama o Asol oyunu taşır. Oo, Malmortius yerine şey mi alsaydık ama AD ya adamlar hep. Malmortius demiş şeyi yani Dead Dance yerine. Ben çok korktum. Asol inanılmaz tehlikeli. Uçurken keseriz belki çocuğu. Ben keserim ya. Çok sorun değil o. Adam cidden kesmek çok zor. Flash mı lazım? Ne lazım? Yok kaçıyor oğlum. Bizim içeri kontrolü herif. Nasıl biliyorum adam oraya üfleyeceğini? Oğlum ben faker'ım faker. Faker'ım atma al lan. Yat hadi yat hadi. Yok arkadaşlar, kandırdım sizi. Gerilim yaratmak için söyledim yani. Asol işine baksın. Asol kim ya? <clears throat> Asol kim kardeşim? Bana söyleyeyim mi? Asol kim kim? Kimsin oğlum lan sen? Ha, şş. Böyle bir şey var mı? Dönmüş. <clears throat> Bakmam nereye gittin adam baksaydık iyiydi. Bir de güzel bir var da orman döneceğim. Yani mid wave mi orman mı arkadaşlar? Adam orman dönüp adam geri düşmek her zaman daha mantıklı. Mid wave her türlü gidecek zaten ama orman duruyor. Adam ormanı alalım o yüzden hızlıca. Armor düşüyor mu lan bunlar 34 34 diyor. Düşmüyor sanki. 42 düşüyormuş da az ya. Ciddi bunun 34 mu oluyor? Anladım. İyi ya, sol kaçamıyor ya bizden. Ultisi varken biraz sorun çıkarıyor. Da kuleler kesiyor bizden sol ki. Yani normalde kulesiz ortamda ulti alsan olur. Şu hiçbir şey yaramaz.
Strength or
Tamam, ölmedim. Abi öleceğiz, Atölye bir yardım bir şey. Ignite attı ya. Herif can çekemedik abi. Süpersin lan. İntikam alındı. Vur şuna. Vur vur vur. Vur. Vur aslanım, süper. Helal be. Güzel, çok iyi oynuyorsunuz ha. Güzel güzel. Dead Dance bitti. Tamam. Şimdi işler çirkinleşecek onlar için. Uzadıkça fight ölüm daha da zorlaşacak. Ay ne komik esler. Sorun değil ya. Çözeriz onu, çözeriz. 14 leveliz. İtemlerdeyiz ama Asol de yetişiyor bize. Uy maske falan hep var ya. Taşıyacak ya. Baron alalım. Set. İkimiz alırız bro. Lan baron almıyoruz. Belediye gidiyorum yani. <clears throat> Ay sesin ağzına ejderha şey, oğlum bir dakika, Asol artı Smolder var. Rakip takımda iki tane ejderha var lan.
Squiggly line.
Hiç cücesi. Bir bebe var, büyü var işte. İkisi de stack kasıyor. Kalsın bakalım. Bir nasıl alsanız top lane'e var ya üf. 45 dakika maç atsaydık taşısaydınız oyunda eğlenseydik ya.
They always.
Size olmaz arkadaşlar, size olmaz. Bizim Briar kalın geri size. Şu an Smite atsım geliyor, ayağım titriyor biliyor musunuz? O şekilde yani. Gel buraya gel. Ne abi, ne yapıyor? Kuleye doğru yaklaş. Aynen. Abi artık biz ezberledik ya. Anladın mı hani? He. Aynen.
Killing's different now.
Bum. Üf, iyi vuruyor lan bu ne? Hasar gördünüz mü? Güzel vurdu. Sen bitti mi? Yok. Yasuo'dan gelen para hiçbir şey etmiyormuş, onu anladık. Adam cidden fakirmiş ya. Set alırız. Gel set.
I have to eat you.
Kalamaz mıyım ya? Evet. Kaybediyorsun. Şu an satıyorlar. Bu kalır gibi duruyor ama burası hayırlısı bakalım. Yardım. Alamayız gibi. Ne diyorsunuz? Ya alırız lan. Can doluyor böyle yapınca. Neyse dövüşek ya 3 gün sonra. Abi sanlama. W atamadık. Aha Baron çirkin savaşıyor Baron. Oğlum bir savaşa yardım. Bir şey yapsanız iyiydi ya. Bu yedik ya. Help. Yardım edin. Ama iyi gelmiyor ha. Baron oyunda yokmuş gibi ha. Ne diyorsun, sanki oyunda hiç Baron yokmuş gibi. Garip durum. Bir upgrade attım. Değdim değdi. Ay ejderha gel buraya. Dur lan dur lan. W W bastım stun. Oğlum bu ne? 4,5 saniye stun yedim lan.
Oğlum çok uzun sürdü stun ya. Çıkamadım arkadaşlar. Bu kadar uzun stun olur mu ya? Asol flash attı. Keserdik yoksa onu. Şimdi ölürken flash alsa bari. 400 saniye stun normal değil ha, söyleyeyim yani acı. Bu ne ya? İğrençsiniz Leona değil mi o? Kes ya şunu. Kes şunu ya. Buraya gidebilir miyiz? Abi kesemiyoruz adamı. Sarak Malmortius yapacağım ben ya. Hiç da çok yemiyoruz aslında. Bir önce bottan mı dönsek? Bu ne abi? Stun çok fazla. Ay çalsaydı. Sapık her şey atmış bize. Neyse hallederiz ya. Yoksa çok bilendim. Buraya tuşunu kıracağım buna ben. Kurtmazsa ölecek adam. Yat oğlum aşağı Elon Musk. Oo, menzil yetmedi mi? Yok. W attı herif. Aa, kontrolüyormuş bizi çocuk. Ve keser o. Samet yetişir, red buff vereceğim şimdi takıma. Asol çok iyi çar değil mi arkadaşlar ya? Adam cidden Asol'le tutuyor şu an takımını. Bir şey yapamıyoruz yani Asol'e. Çok aşırı OP. Takım mı oynayalım ya? Takıma yardım lazım. Sterak aslında biterse oyunu kazanırız. Sterak bayağı OP bir item ya. Kaç AD veriyor? 52 AD veriyor. Ulti 22. Bot içecek yok mu oğlum? Lan bot imtar açarız. Kimse bot da itmiyor. Çok değişik bir oyun dönüyor. Kimse de itmiyor falan. Diyelim bakalım, sürekli fight dönüyor. Adam ADC'sini kesemedik. Oğlum bizim ADC oyunun 17 kili var lan. ADC taşı lan. Nasıl oyun oğlum? Ama dedim ben Asol late çok güçlü arkadaşlar. Harbi ejderha herif. Aha. Tamam, bitti oyun. Tamam. En tehlikeli madde öldü. Oğlum W attık ama Leona kilitliyor bizi ya. Leona fena kilitliyor. Kesemedik. Niye öldüm ben ya? Yasuo vurmuş lan. Yasuo'ya da alsaymışız keşke. Aç baba buraya. Bu da armor kasmış, vuramıyoruz. Yenilmez girmek lazım ya. Yasuo'ya da alacaktık ya da. Vur babuş. Gelemezler ya. Ha, ölecek o Yasuo. Her şeyinizi attığınız zaman bana enemy takım. Bizim Neeko tekler de imza, biz vuramayız. Armor'a bak. Çok armor. Karavat alasım var ya. Neden mahvolmuş? Bilmiyorum, emin değilim şu anda. Karabalta alsam mı ki? Armor'u kaç? 160 alalım bence. Leona da çok tank. Thornmail Mormail. Bence alalım ya. Bir, yani Death Dance, Mad Dance, Malmortius düşünüyordum ama Eclipse mi alsak?
Bence Karabalta %25 armor, %25 yani. Çok tanklar arkadaşlar. Vuramıyoruz. Herifler ciddi anlamda iyi tanklar yani. Hasar yemiyorlar. Yoruyorlar bizi. Beni yoruyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın. Oğlum toplar kör ya. Topu açalım. Oo tiplere oğlum herifler yamyam gibi ha. 10 kişi geziyorlar. Topu ult atarız en kötü. Blue verelim Neeko'ya.
Pillory of their own. Mine's just on the outside.
Eşitlendi itemler. Şimdi fed olmamızın mantığı kaçacak. Hemen bitirmemiz lazım oyunu. 5 5 v 5 atak. Kaybediyoruz. Ejderler alamadık. Havacı ve ejderi ya. Dert gibi. Dert gibi, dert gibi. Neredesiniz abi? Oha, oha, oha. Oha, Neeko ne yaptın lan? Gördünüz mü oynayışı Neeko'nun? Vur lan şuna. Neeko'nun oynayışı gördünüz mü? Vur oğlum kuleye. Aa, onu da kes, onu da kes. Az önce kilitliyordu lan beni. Onu hadi. O ne lan hadi Leona? Ha? 500 tane sattın aman kafama az önce herif. O ne lan? Güzel oynadı Neeko var ya. Neeko VP. VP arkadaşlar. Çok klas oynadı çocuk. İnanılmaz iyi oynadı.
Has destroyed a turret.
Çok klas, çok klas yani. O giriş. Adam dedi ki kardeşim min alıyoruz. Rahat olun dedi. İnanılmaz iyi tuttu. Helal olsun valla. Yine hak etti Neeko. Bu en son uydurursunuz. Yani tank olur. Sürekli hasar olur. Yani çok fazla seçenek var. Anladım yani. O şekil yani. Hani biraz daha böyle değişkenlik gösteriyor. Son item rakibe göre alırsınız. Tank da olur, şey de olur. Size kalmış yani. Ben Karabalta alırdım. Çünkü o Xin Zhao ile Leon'a bayağı bilendim. Adamlar hasar yemiyor ve ölmüyor. Yani şey yapıyor, darlıyorlar. CC istiyorduk. Bayağı yoruyorlardı ama güzel maçtı. Şöyle.